Evet, bir 15 dakika çalıştık. Şu kadar bölgeden bir toprak attık. Bir sonuçlara bakalım. Ondan sonra doğru yoldaysak devamını getireceğiz. Sadece şu üstteki siyah paspasları çıkartıp bakacağız. Zaten buradan aşağı pek şey olmuyor. Altın varsa alta düşmüyor. Şu an bir temizliğini yapalım makinenin. Duruma göre devam edeceğiz.
Bir kes bakalım.
Şu motoru bir durduralım. Bugün çok sıcak ya. Evet, bu söktak zaten bu paspaslar. Şu şekilde tırtıklı. Normalde şu paspasların üzerinde biz altını görüyorduk temizlemeden önce. Denk geliyordu ama şu an bir şey yok gibi gözüküyor. Belli de olmaz. Diplere kaçmıştır.
Hepsi oyuklarda.
Oyuklara mı girmiş diyorsun? Belli olur şimdi. Arkadaşlar bu paspasların altına da iniyor altın.
Şurada.
Evet. Şuradan iyi takamıyoruz biz bunu bazen. Yani altın yoğun olduğu zaman zemine de ulaşabiliyor buradan. <clears throat> Zaten yukarıdan şimdi suyu vuracağız. Burada olup olmadığı belli olacak. Evet, temizliği.
Yavaş yavaş mı?
Yavaş yavaş. Çok yavaş.
Üf.
İyi ki yavaş dedik. Bakalım.
En sonlara doğru.
Heh, şurada takılıyor. Şurada bir tane gördüm.
Evet var orada. Kıymık lan o.
Kıymık aynen. Bayağı bir iyi.
Atsana şunu.
Nereye atayım?
Şunun içine.
İçine mi?
Hı hı.
<clears throat>
Tamam.
Sen bir su daha vur bakalım. <laughs> Şurada da var. Ama bu küçük, bunu alamam.
Evet gördüm.
Sen devam et kanka. Vur suyu vur. <clears throat>
Evet kaçtı bir tane.
Gördün mü?
Evet. Bu tarafta şu sivri yer var ya, evet.
Burada. Vardır ya. Zaten buradan bu kıvırcık paspasa takılacak o. Dışarı gitmeyecek. Sıkıntı değil. Tamam tamam, yeterli. Komple dışarı atmayalım altınlarını.
Yok yok zaten onu almayacağız ya zaten. Dostum.
Şu üstte de var bir tane. Neyse, bu burada kalacak zaten.
Kıymık.
Kıymık var orada. İyi, doğru yoldayız gibi sanki.
Bak şimdi şeye bakacağız. Potansiyele bakacağız.
Paspasa bakacağız.
Şimdi önemli olan şu.
Fazla da bir şey kalmamış. Zaten 15 dakika çalıştık ya. Fazla çalışmadık.
Ama bakalım.
Ama bakmamız lazım yani. Var mı yok mu?
Yani kusura bakma.
Ona göre devamlılığı yapacağız.
Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Sağlayacağız.
Bir görelim bakalım. Şunu getirsene.
O elindekinde altın vardı.
Evet, şunu açacağım onu. Ver bir.
Heh.
Şöyle bir yıkayalım da.
Kandırmasın bizi.
Kandırık yapmayayım diye.
İnsanları kandırma burada sonra altın var diye. Pek bir şey yokmuş gibi ama.
Geçenlerde izleyicinin bir tanesi diyordu.
Heh.
Abi diyor, atletli yayın ne zaman gelecek? Al sana atletli yayın.
Atletli yayın mı? O ne demekmiş?
<laughs>
Atletle mi çalış?
Çorapsız yayın var mı diyorlar ya.
Bilmiyorum ben onu. Evet. Manyetit var ama değil mi?
Var.
Demir.
Bende bayağı var.
Demir olan yerde altın da oluyor arkadaşlar. Ama bu bildiğimiz toz demir değil. Manyetit. Saf demir.
Saf demir.
Saf dirik.
Alışımlı demir.
Vay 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 vay. İşte o heyecanlı ana geldik. Şu anı çok seviyorum. Tabii ki altın çıktığı zamanlarda. Sesin çıkmadığına göre yok bir şey. He?
Bilmiyorum ki.
Normalde sen söylenirdin. He? Yok mu lan hakikaten?
Vallahi yok gibi duruyor.
Valla makineyi taşımak o kadar zor geliyor ki şimdi.
Ya bana küçükte biraz daha iri parçala.
O.
O.
Oğlum ne yaptı? Bu niye üstte kalmış Sadıç?
Sen altını görmedin değil mi?
Görmedim.
Alt tarafını.
Var mı altta altın?
<laughs>
<laughs> Yaktır canım. O kadar yok.
Sadıç.
O kadar altın mı olur lan? Saçmalama. Tamam, bizim de eğleniyor.
Vallahi gerçekten agam bizimle eğlenir. Dur.
İri parçaları varmış.
Çok iyi değil mi?
Göremiyorum ki şu kıllı kolundan bir şey.
Dur şimdi dur.
10 dakika. 10 dakika da yok. Sadece üstten bir şey aldık.
Görünüyor mu?
İyi, güzel, başarılı.
Oğlum ne yaptık lan? Hiçbir şey yapmadık.